Evet arkadaşlar, bir açılış konuşması yapalım. Şu an kayıttayız ve Free Dust iki atölye haritasında uçmalı kaçmalı bir oyun oynuyoruz. Bakalım. V S artıyoruz arkadaşlar. S V Gravity şifremiz ile keyifli bir maç. Hadi bakalım. Eğer Ahmet satmazsa bir yine doğru gideceğiz. Ahmet Gökçekçiğim. Konuşsanız zaman niye sustunuz oğlum?
Kayıttaysak satmam ya.
Aynen bak, kayıttaysak satmıyor.
Şu anda havada kimse yok. Short geliyor.
Hepsi B, hepsi B.
B plant, B plant.
Aha, short üstü.
Short.
Short üstü var bir tane.
O bayağı yedi oğlum.
Sağında var Zeynep.
Ha, o silahla gelmiş beni vuracak eşek.
Son mermi. Son.
City geldi.
Ya bak bir de flash atıyor bir de, bir de yarım saat patlayan flash atıyor. Aa, headshot yedi.
Short geldi. Last short.
Canı bir, canı bir.
Short.
Lan bana ölsenize, niye bomba ölüyorsunuz lan? <laughs> Adamlar bana ölmeyeyim diye gitti bombaya patladı. <clears throat> Hadi bakalım.
Gurur yaptılar.
Sesiniz niye kısıldı beyler sizin? Mutlu. Sohbet etmeyecekseniz oynamayalım ya.
Evet.
Açın şu sesleri.
He, yok abi çocuklar vardı yanımda da.
Oba gitti. Bomba gitti bomba.
Herkes
Nereye gitti?
Aferin. B'ye basıp
mevkisini alsın.
Tamam aldım aldım.
kapsanıza.
Bombayı B attı galiba.
Aldım aldım.
Long flash.
Burada burada B'de bir tane adam var.
Bir yerden S S G atıyor. Oo.
A site arkası var bir tane.
Ya nasıl ya?
Lan tam onu vurdum be. Silah almadınız mı lan? Devam.
seksen sekiz vurmuş la orada.
Kime bana mı?
Hacılar bunlar işi şeye çözdü, hadi ciddiye alalım.
Yok canım, ciddiye almayın ya. Muhabbetini oynuyoruz. Ciddi yok.
üç oldu üç.
Tabii tabii.
Herkes iki B, iki A, bir de short tutalım, tamam. Çatılarda, çatılarda var. Evet.
A'nın arkasında Sinan abi her zamanki yerinde.
O zamanki yerimi aldım ben. Şimdi
Aklımı aldın lan.
Oo, kendi çatısında.
Longa doğru gitti.
Kendi çatısında gidiyor. Herkes kalsın ya. Nasıl olsa gelecekler.
Yalnız çok sessiz oyun.
Nerede oğlum bunlar? Bayağı ciddiye aldı adamlar ha.
Senin yüzünden abi.
Bir tane gitti.
Seni, <laughs> seni... Ben ne alakası var?
Biri B üstünde.
Infolu beyler.
O mutlu.
Nerede?
B site'da.
Hayır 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 zıplamayacaktım.
Biri daha burada. B'de B'de. Last bir B.
B'de B'de.
Kuruyorum B'ye.
Kur. Kur kur ben korurum.
Adam A'ya vuruyor.
Kur kur.
A'ya vuruyor.
Hadi be. Low H P. B'den geliyor biri.
A'ya A'ya vurdu.
B'den gelen low.
Çatılardan, çatılardan.
Geldi.
Ah, karda.
Helal sana.
O tarafı.
Karda.
Nerede?
Gitti, longa doğru gitti.
Biri helyum gazı mı çekiyor? Ne yapıyor? Helal sana be. <coughs>
Easy, üç sıfır oldunuz gençler. Hatırlatırım.
Ne oldu lan?
Lak girdi.
Ne oldu?
Aha. Lag girdi.
Ne oluyor?
iki yüz pinglere ulaştı. Dur.
Harbiden ping kalktı.
Bana da
Tam vuruyordum var ya. Kurtardın Ahmet var ya.
He he tamam.
Kurtardın.
Biri benim tepemde mi yürüyor Allah aşkına?
her şey mümkün. Ananın üstünde mi?
Hadi be. A site'da biri. Bir de tam çatıda bir yerde.
Ahmet oraya smoke atılıyor mu?
O ta- tekilsiz o baktığın tarafta arka tarafında çatıda bir yerde orada.
Smoke hala dolanıyor.
<laughs> Aynen.
En son buraya düştü.
Nerede?
Ya long'ta ya.
Bir tane bir çatı A W P var.
Kaçamadım. Ulav olabilir.
Bayağı vurdum ona. Bak önünde soldaydı. Fikirsiz oradaydı evet.
Ya.
Üf, nasıl? Helal.
Zıplamış ya.
Bombayı yere doğru attım ama yine de havaya gitti.
dört sıfır oldu ya. Hadi beyler.
Sinan abi her zaman yerine çıkıyor herhalde.
Ananın silah almayı unuttum. Allah kahretmesin. Silahım var zannediyorum her an. Yine uçuyor bak yine oralarda. Aha bana silah gelmiş. Nereden geldi? Oğlum sen ne arattın?
Ya helal et.
Aha. B'deler.
Var mı info info?
B üstü iki kişi var bu arada, dikkat edin.
Arada. Ne güzel de ölüyorsun.
Nasıl ölmedi lan?
Be. <clears throat>
Nerede lan o?
Gördün.
Aa. Aa.
Helal olsun be.
İki saat beklersin öyle.
Canım kardeşim masum yok yani.
<laughs>
De söyledim daha önce sana.
Ben bilmem. Ben anlamam.
B B.
Ben anlamam.
Masum yok değil. Bilgisayarım yok yani de işte.
Tüfekten tüfekten. Ben anlamam. Biri uça uça B'ye gidiyor. Ulan nasıl kaçtı be? Helalsin.
Long girdi. Uzun da arabaya doğru gidiyor. Oğlum ne yapıyorsunuz orada?
Şuradan bir yerden pikecek o.
Lan oğlum şu lan. Ulan Ahmet dikkat mi oksit mi nesin?
Lan deme.
Çok kötü şey yaptırdım var ya.
Anam buradaymış ya. Lan A side.
Çöz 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 çöz. Havada o, havada havada.
Oho Ahmet.
Çok kısmışsın, çıkamıyor.
<laughs>
<laughs>
Nerede?
Allah kahretmesin ya.
Bir tık fazla yapacaktın onu.
Havada kaptım.
Hepsi B, hepsi B.
Hayır. Hayır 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 yapma. <laughs> İki tane B var, iki tane B var.
Ya ya öyle. Lan neredeydi o? Neredeydi o ya şey?
Sağda sağda sağda. Sağda la sağda.
Bak pustu her zamanki aynı yerinde. Ah be Ahmet çift yapsın.
seksen oyun kuralları. Evet hocam. Bakıyorum seksen.
Nerede ya? Göremedim ya.
Evet.
Hadi.
İlave süre hakem tarafından arttırılabilir fakat azaltılamaz. Tamam. Kaç dakika uzattı? sekiz. Kaç dakika oynadı? yüz bir elli. Bitti. Uzatmış oldu. Bitti abi. Ama hocam bir doğru program kapanış.
Takdiri ona. Ama doksan yedide bitirse itiraz ederiz.
doksan yedide bitirmedi. Bir saniye. Buyurun hocam. Çorumlular.
Kim izliyor ya?
Info var mı?
Barış abi kapatmış. Sakın atlama.
B'de.
Yo.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Açık.
Bak ya.
Bekle bekle bekle. Ahmet nereye gidiyorsun havada? Ahmet yani yaptığın iş mi?
Abi sağa ineyim dedim ya.
Abi havadan sen inene kadar adam seni beş yüz kere vurur ya. Vallahi.
Yok yok, yandaki o yürüyüş yolu var ya, direkt oraya yürüyeyim dedim.
Beklesen adam gelecek üstüne, beklesen.
Bir tık öne düştüm.
Bunlar çok olmaya başladı ha, hadi. Bize cümbek atacaklarmış. Ney ney ney? Ee, avuk nedir ya oğlum? Siz nasıl bir noobsunuz ya?
Aa, ama böyle olmaz ki.
<laughs>
Ahmet nokta, Ahmet nokta.
<laughs> Ama böyle olmaz ya.
Bir kaldı. Olur olur, çok da güzel olur. Sen
Ya
Last info.
avuk çekerken utanmıyorsun değil mi?
Barış abi sen böyle kazanırsın.
<laughs> Siz avuk çekerken utanmayın.
Info info.
Ahmet Long. Bir yerden. Ahmet Long. Ahmet.
Ahmet yapamıyor.
Ya Sinan ya.
Helal.
Hayda harbiden.
Evet,
Ama Sinan vallahi arkası dönük yarım saat vurmadın kanka ya.
Aynen vuramadım.
A, ölmedim.
Ay son anda kurtuldu.
<chuckles>
seksen üç vurmuşum ya.
Normalde ölürdüm.
Hayır, şey oyun bitti. Yoksa gidiyordum.
Aynen. B'de.
B
Nereden sıkıyor oğlum?
Ta nereye gitmiş bak şerefsize bak.
Lan oğlum.
Oğlum bana kim vurdu?
<laughs> Sinan abi.
Ben
Gördün orada işte kafası gözüküyor orada. Solda bak.
Sinan abi kafan gözüküyor. Sinan abi kafan gözüküyor.
Aha ya bir daha açsana olur bir.
Eğil eğil zıplama.
Oğlum bir daha açsana.
Ahmet nasıl bir pingin var Ahmet?
Abi nasıl gitmiyor o kadar mermi görüyorsun ya.
<laughs>
Kardeşim mer mouse'umun D P I'yi yok, kusura bakmayın. Çok dandik diyorum ya, bilgisayarımda değilim. Yani oraya getirene kadar çok zaman geçiyor, kusura bakmayın.
Ya.
Ay, oyunun içinden yükseltsene oğlum deyip bir şeyi.
Kardeşim yükseltiyorum da mouse'un taraması düşük.
Sensin.
Hiçbir şeye yaramıyor ki.
Açılmış abi, mit açılmış ya.
Ya hayır ya.
Ben bir şey yapmadım bu sefer. Kendin öldün. Top mid de Sinan, top mid de.
Nasıl ya? Kendi base'inde, kendi base'inde. Yerde kendi base'inde.
Abi top mid diyorum, açıldı diyorum.
Diğeri kendi base'inde yerde. A W P'li.
B'ye mi gidiyorsun Ahmet?
Yok abi.
Çok şanslıyım, çok şanslıyım.
Bakalım uçan tamam biri.
Test ediyor birileri uçan.
Yok.
Sinan abi A W P var ha, sakın uçma. <laughs>
Ahmet sakın uçma.
Yorum.
Ha. Oha!
Hayda.
Oha abi hile yapıyor. Böyle bir şey olmaz ya. İnme oğlum sakın aşağı.
Yok canım. Ne alakası var? <laughs> Adamı böyle düşürürler işte. <laughs>
Barış abi Yusuf var ya, hileyi.
Oğlum biz dörde üç oynuyoruz. Bırak da o kadar şeyimiz olsun ya. Aa, ağlamayın.
Ya tabii tabii.
Ya o kadar abi eli alıyorsun ya.
Ee, drop atarım drop.
Dörtte üç de birini öldürme hakkın olsun bari.
Bombayı al bombayı. Bombayı al. Bombayı al bombayı.
Dedim onun yedisini yere düşürerek öldüm ya.
<laughs>
Ah gördüm. Gel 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 yeşil.
İki lower. İ- İki lower var.
Gel
Bire düştü.
Hadi be.
Nerede?
Vallahi bilmiyorum, ben Mutlu'dan yedim. Dikkat et olduğun yerlere.
Nereden yediğini bilmiyor mu?
Aynen, aynen o
Solda solda bak ses geliyor. Nerede?
Sesi duymuyor musun Mutlu ya?
tarafında bir yerde. O tarafında bir yerde.
Sol. Mutlu sol sol.
Abi arkana dikkat et.
Solunda biri var solunda.
O tarafa bak aynen.
Hafif sola bak şu ucu köşeye. Biri var oralarda bak.
Yukarıda ya. Hiçbir ses almıyor Mutlu ya. Adam çatılarda ya.
Abi yok gelmiyor.
Lan bomba patlasın bari.
Patlamasın ya. Niye patlıyor? Gelseniz oğlum. Neyi seviyorsunuz?
A W P.
Gelir vururum bak.
Sonel lan Sonel. Pite girdi.
<laughs>
Ne yaptı?
Ya.
Hmm.
Ne oldu? Niye öldüm ben?
Ben bir şey yapmadım.
Sırf şeyi
Seni
Vallahi bu
Ya.
yaptı.
bir şey yapmadı.
Eksi bin mi yaptı ne yaptıysa ayağın kalkar kalkmaz öldü.
Ya Barış abi var ya.
Yo vallahi ben bir şey yapmadım bu sefer. Yemin ederim
Ya bırak
Adam
ben.
abi, inanmıyorum ya.
bir, bir şey diyeceğim ama hakikaten yürüyordu ya.
Sırf hileyle kazanıyorsun ya.
Oğlum vallahi ben bir şey yapmadım.
Yürürken de olmaz.
Yürürken öldün ya. Allah Allah. Harita dışına çıkmışsın. Avel.
Abi pitteydim ya, ne var arkadaş ya.
Mid var mid.
Ne bileyim ben. Ben bir şey yapmadım.
Mid var. Ah.
Vay vay. Bomba lan.
Long push.
Bombanı
Biraz kaç. Aa!
Double door tarafında var.
Ya niye niye niye?
Öyle.
Öldüler. Lan ölmemiş.
Mutlu daha ne kadar bakacağım Mutlu ya.
Double door'un önünde.
Ölmemiş ya.
Helal.
Öldü zannediyorum ben burayı.
Adam izledi izledi.
İzledim sadece.
<laughs> Alan. Satış.
Kaçınılmazsa diye bıraktı adam, ne yapsın?
Bu sefer farklı bitireceğiz. Hadi bakın.
Hileyle bitirirsin abi.
<laughs> Hile.
Biz niye dört kişi olduk?
Hileyle bit
Ha, tamam şimdi üç.
Hileyle bitirirsin dedi ya. Hileyle dedi bitirirsin dedi. Utanmaz bana dedi. Bana düşünebiliyor musun? <laughs> Ne dedi ne dedi? Evlenelim dedi. Bana dedi bana dedi.
Evet.
Top mid var.
Öyle yersin mantıklı.
Yok.
Uf, cesedin ayaklarımın altına geldi be.
Top mid var, top mid.
Adam böyle oturturuz işte.
Barış Long'da.
En son orada.
O
Ha, var ya kendi
Barış,
üçkağıtçıya bak yukarıdan inecek he.
yapıyor ya, uçuyor sonra kapatıyor.
Barış abi double orada.
Yo, ne alakası var?
Ha, sesi duyduk biz yalnız öyle.
Tabii canım.
Vallahi ben bir şey ben uçu kapatmadım, uçuyordum, uçma açıktı yani. Helal.
Nasıl ya?
Difüz difüz Ahmet.
Dur inebilirsem yere.
Ahmet bir zıplamaya bas, zıplamaya bas çabuk.
Yok ya.
Bas lan oğlum, bir şey yok, bir şey deneyeceğim. Ne kadar uç, uçmayı fullledim. Harita dışına çıkacak mı diye bakıyorum.
Bas hadi. bir, iki, üç. Basıyoruz aynı anda.
üç bas bas bas.
bir, iki, üç.
<laughs>
<chuckles>
Lan hiç kimse, kimse kimseye gel.
O kadar güvenmeniz ki <unintelligible>
Lan ne üçkağıtçısınız.
Kankama karşı güvende ben.
bir iki üç bas. B geliyor, B geliyor. Long bakan var mı?
Ulan bu kim lan lan?
Allah.
Adam arkamdaymış ya.
Yapma ya.
Ne var? B, B, B çatı.
Barış abi bizim base'de. Çatıda.
B çatı. B çatı.
Helal sana be. T-spawn öldü.
Tisban tarafında biri.
Öldü öldü. T-spawn öldü.
Tisban mı öldü?
Ama T-spawn üstü kaldı muhtemelen.
Burada bir yerdeydi o Fiko.
Helal size.
Hiç vuramadım ya. İkimize birden
Drop verir misiniz bana drop?
Kimde para var? Bunda var. Zeynep versin Zeynep. Bende yoktur.
Zeynep drop. Zeynep.
Long long long. Allah'ı long.
Tamam. Yukarı aşağı info.
B'deki yukarıda çatıda yine aynı yerde.
Allah long. <laughs>
Lan var ya.
Tam yazı yazarken geldi ya.
Vallahi.
Var ya, böyle bir şey olamaz.
Ya.
Ya.
Ya lan çatıya çıkıyordum biliyor musun? Düştüm ben aslında.
Duydum senin sesini.
Gördüm adamı.
Seni bekliyordum burada da.
Gördün gördün.
Hmm.
<laughs>
Zaten parası yok değil mi? Gelmez.
Aa, vardı var. <laughs> Oo, on ikiye üç nedir ya? Ayıp ya. Azıcık oyun oynayın be kardeşim. Vallahi dört kişisiniz be.
Abi hile olunca olur öyle şeyler.
Ne hilesi be. Ne hilesi. İftiralara bak.
Bir önünde low H P.
Ben şimdi ne yapayım? İki
Kardeşim açmış izliyor ya.
açmış geziyor mu? Ayıp la. Ayıp ayıp ayıp. Vallahi ayıp ya.
Ya Barış abi ya.
Vallahi ayıp.
T-spawn tarafında low H P.
Emin misin?
Aynen aynen.
Barış abi double oradan gelecek arkandan, dikkat et.
Mid'e geldi. Helal.
<laughs> Ben uçmayla öldürecektim onu ama güzel bir zaferdi. Elinize sağlık arkadaşlar.
İyi geceler.
Free Dust iki haritasını atölyeden indirip oynayabilirsiniz.
Elinize sağlık.
Hadi iyi geceler.
yirmi üç.